10 kupaya ihtiyacım var. 10 kupaya ihtiyacım var. Neyse. Bugün size noobluğumu göstereceğim. Mortis'te değil de ben yeni bir karakter açtım. 9 tane karakterim var zaten, fakirim. Gus'u açtım.
Who is frightened now?
Gus'la oynayacağım.
Words aren't always enough.
Çift hesaplaşma. Hadi bakalım. Hadi baba hadi. Hadi neredesin sen hadi. Bir dakika. Heh. Böyle oynayabilir miyiz? Ama benim böyle oynamam lazım. Tamam. Böyle oynadık. Oynayacağız tabi. 11 şeyimiz var. Çok savaş. Neyse. Bunu bir takımdan ayıralım. Savaş topu oynamayacağım. Çünkü dediğim gibi noob'um. Ana yeni şey gelmiş la, ben bayağı oynamıyorum. Ama bir hesaplaşma atarım. Dur. Neyse ben bir özel teslimat oynamak istiyorum. Hiç oynamadım. Bir bakacağım yani. Tadı nasılmış özel teslimatın. Merak ettim. Ya 4 kişiyiz. Yani 2 onlar.
Words aren't always enough.
Çok da bir şey değil. Öleceğim.
I missed the ghost.
Ben gerizekalı.
Am I a ghost?
Allah belanı. Ben de öldüm. Almayın. Lütfen almayın.
Sometimes you gotta fight.
Aa, bunlar çok güçlü.
Wait till I get spooky.
Dediğim gibi.
Why me?
Onu alırsın. Hadi al. Biz maviyiz tabii ki biz.
Sometimes you gotta fight.
Anam. Normalde ben kırmızı olmayı seçerim yani. Ben nasıl bir şey nasıl satayım?
Spooky is don't be mean.
Gelmiş bizimki. Lan nasıl bir şeyler lan? Ay. Puh. Allah.
Sometimes you gotta fight.
O da geberdi amanım. Nasıl satayım lan?
I will haunt you.
Oha yani. Biz bu maça kaybettik. Başta kaybettik. Ben dedim size ben sadece çift hesaplaşmada iyiyim.
This could get dangerous.
Arkadaşlar bana bir yazar mısınız? Yani bu oyun nedir? Ne? Nasıl oynanılıyor? Bana bir yazın. Gerçekten benim bir canım sıkıldı. Ay.
Sometimes you gotta fight.
Allah. Of. Neyse biz bir çift hesaplaşma yapalım. Yani kötü de oynamadık. Güzel oynadık da çok. Bizim 10 kupaya ihtiyacımız var. 1300 olacağız. Ben istemiyorum abi.
Is that Spike?
Bir dakika. Buz ışıklı duruyor mu? Buz ışıklı. Ha gitmiyormuş bak, tamam. Ben neredeyim? Heh, tamam. Şuradan hemen çift hesaplaşma. Hadi. Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım. Of.
Time to take Spooky for a walk.
Bir dakika, bir dakika bekle. Aa bu haritada ben çok iyi oynuyorum. Bekle beni, bekle. Bekle. Muhittin gelmesin. Ben çıktım şimdi. Düşmanın kırdığı yük benimdir abi. Ben bunlara nasıl dayanacağım? Ha ben buradan maçı kaybettik.
Am I a wuss?
Ben gidiyorum. Gerçekten.
Time to take Spooky for a walk.
Abi biz bu derece noobuz yani. Biraz da pizza alalım ya. Canımız çekti. Tamam. Oo, spreyi açtık. Tamam, spreyi. Ender. Yani şu an yanmıyorum değil yani. Geliyorum. Geldim, geldim, geldim. Bunu da açacağım. Bunu da açacağım. Anam. Ben bu maçın üstüne bir tane içeceğim. Soğusun. Oh çok şükür ya Rabbim. 160 mı? Çüş. Ya ne yine anasını satayım ya. Şey değil. Oo bak Edgar'a bunu alabilirim. Biraz pizza kasalım. Pizzayı boş ver ama.
Oğlum ben seni sevmem lan. Ben Mortis'le rahat Mortis alacağım. Mortis. Yok lan, hatta Edgar alayım ben. Edgar'da da. Ya onu bunu boş verin. Bizim emekler burada ya. Bir dakika. Ne? Ha, benim sadece bunun var ya. Darryl oynayacağım. Bunu oynamıyorum. Bunu oynayacağım. Bir tane daha soğuk su. Oh çok şükür ya Rabbim. Diyeceksiniz bana bu soğukta soğuk su içilir mi? İçiliyor. Ya başlarım. Ben bununla çok iyi oynuyorum. Buna hiper şarj açtım. Onu al zaten. Bak şunu al. Şunu, şunu, şunu. Burada 3 tane yıldız var. Bu üçü alalım. Anam bunlar beni gördü. Böyle bir alayım ben. Anacığım ben bunları nasıl alacağım? Ya bunlar beni yer. Gel gari. Geldi zaten de. Gel. Of. Ben çok iyiyim. Biraz geliştik. Hadi. Bir kişi bizi izliyor. Bir kişi izliyor. Ben bunları alamayacağım kesin. Anam. Neyse 7 aldık ya. Yatın kalkın buna şükredelim demişler. Yatalım kalkalım buna şükredelim yani 7 de iyi. Efsanevi hadi.
Epic.
Ya destansı ya ama efsanevi de olurdu. 7 kupa aldık. 3 kupa yeter bize. 3010 yani 1300 olalım. O yeter bize. Çok gerek yok zaten. Hadi bakalım bismillah. Yeni yeni
Certified pirate.
Bu arada benim yüksek şarjım var. Al onu. Al sen. Bunu da al. Bunu da al. Ben pusacağım. Gerekirse beni bulmayın. Yemeyin. Ben şuraya pusayım. Pusmak taktiği çok iyi bu arada. Bak şimdi buradan bir 9 kupa falan gelir. Benim ultim de doldu zaten. Vay anasını ya. Dur bekle. Benim Ne biçim kedi ya? Puh. Destekçi olduk lan. Attı. Benim bunları almam lazım. Oğlum yük buluyorsun da beğenmiyor musun? Tövbe estağfurullah. Bir de bu saat yüksek diyorum. Anasını. Aldık ki biz bu. Ben size dedim bakın bu kupam taktiği çok iyi. Poco kupamızı aldık. Hadi bakalım. Bunu geç. Benim ödülüme bakalım. Ödülümüz neydi? Emz'i aldık yani EMZ'yi.
I'm only here for the trophies.
Biraz da kupa kasalım. Haydi. Hangisi açılacak? Bunu aldım. Seç.
Don't mess with the ball!
Hadi bakalım. İki tane savaş. Dur la, bura değildi. İki tane, iki tane, iki tane hadi. 20. Dur. EMZ ne lan?
You totally deserve that.
<laughs>
I'm only here for the trophies.
Dur ben şunu biraz yükselteyim. Yükselteyim. Biraz yükseltelim.
Hashtag loser. I'm only here for the trophies. Eat my scrunchie! I'm so overpowered about this.
Tamam. Bu kadar güçlendirmek yeter. 6 seviyor. Diğer iki bölümde buna çekerim. Çekelim. Çünkü çok iyiymiş. 6 seviyeyi direkt yaptım da. Bu arada. Hayır. Hayır.